RAM'i kim tüketiyor bu kadar ya? Neyse. Manifest'i dinleriz ya, bakarız. Hepsine bakacağım. İzlemişsin aga, eyvallah. Oğlum videoyu zaten işten yeni geldim. 2-3 dakika baktım. He, motive nedeniyle manifest engelini kaldıracağız Spotify'dan. Ya maalesef öyle şey yaparsınız ya. Neyse ben açayım videoyu da beraber bakalım.
Kanalına.
Hoş bulduk Gucci Terlik kanalına.
Biz daha yeni girmedik ama ben yine videonun adetindendir sorayım.
Ben adettendir bir 1.25'e alacağımızı.
Nasılsın? Hayat senin için nasıl gidiyor bu aralar?
İyiyim, teşekkür ederim. Hayat iyi gidiyor. Öyle olmuş, evet.
Ya tahmin şeyleri merak edebilir diye düşündüm. Abi istersen URBN döneminin başlangıcıyla başlayalım.
Tamam.
İşte canlı
Herkes burada mı? Chat ses ver. Chat, Urban'cı agalar, tarihçi agalar anladı mı? Tarihçi agalar. Abi Arel'in diksiyon bayağı iyi bu arada. Bütün gün konuşsun dinlerim ya. Abi tarihçi agalar ses ver. MOB tayfa, URBN tayfa burada mı? Tamam. Hoş geldin. Vovixel hoş geldin. Flo sen de hoş geldin. Okey, let's go.
yayınlarda demolar dinlenecek ve buradan sanatçılar seçilecek, buradan genç yetenekler seçilecek, bunlara yatırımlar yapılacak mevzusu tamamen doğru.
Bakacağız ya.
İnsanların şöyle bir nereden çıktı bu diyalog tam olarak bilmiyorum ama Urban'ın kadrosu tamamen buradan seçilecek. Buradan yürüyecek URBN. Ya aslında Urban'ın zaten başta kemik kadrosu belliydi.
Bu arada ben o dönemi çok iyi hatırlıyorum. 1,5 yıl önce falandı. Tepki Uzi videolarından sonra URBN pastası kesti. Bir mavi araba vardı. Duyuru geçti. Tepki yeni label kuruyor ve label'a katılmak istiyorsan demolarını gönder tarzında bir şey vardı. Yani şey yoktu. Ufaktan bir clickbait vardı ve hiçbir zaman bu freshman olayı da hiçbir şeyde, özellikle ikinci ya da üçüncü yayına kadar <clears throat> ikinci ya da üçüncü yayına kadar şey söylenmedi. Abi bak freshman olacak, alttan geleceksiniz olayı söylenmedi. Subway Surf nerede? Ya Gucci bu arada videoda şey yok. Ben niye bunu buraya yazdım ya? Bir saniye. Onsuz izlenmiyor değil mi ya? Neyse izleyin bu sefer, şimdi uğraşmayacağım.
Ben ve
Ya Gucci video şey de keşke bir yere harbiden bir video koysa Subway Surf falan akarmış. Burak hoş geldin. Yani orada şey Arel diyor ya hani biz böyle bir şey demedik, bunlardan çıkardınız, tamamen oradan seçmeyecektik muhabbetini demiyor da burada bir şey vardı. Ufaktan bir clickbait vardı ama. Şeyin clickbait'ini alıyordun. Abi insanlar harbiden MOB gibi bir şey olacak hani bekliyordu veya alttan seçilerek geleceğiz diye bekliyordu. İlk iki yayında bu söylenmiyordu. Ekibe şöyle alacağız, şu müziği yapın, bu müziği yapın falan deniyordu. İkinci yayından sonra freshman olacak, ondan kalıp üste çıkacağım falan dendi. Daha sonra duyuruda gördük biz kimin ne olduğunu. Ya abi aslında tamam yapayım ya, dur. Onu yapayım da öyle izleyelim bir saniye. Bir YouTube sekmesi daha. Bana ne? Bana ne? Bir saniye. Aha tamam izleyin abi.
Ice, Dians, Kimera, Beto, Papi.
Papi.
Aynen. Bir kişi daha
<laughs> Tabii konu hala URBN. Ya bir şey video çıktı diye ya.
vardı bu arada normalde. Dahil olamadı ama o bazı muhabbetlerden dolayı. Biz 7 kişi zaten kemik kadroyduk Urban'da. Ondan sonra hani biz hepimiz bunu gözlerimizle de gördük. Bunu da kimse içeriden yalanlamaz. Gerçekten bizim stüdyomuzda oturuldu. Canlı yayınlarda demolar dinlenildi. Mailleri biz gözlerimizle gördük.
Ha, bu oldu zaten, okey, bu okey.
Evet.
Kimse ayrılmadı, kayrılmadı. Ondan sonra Papisidir, Betosudur. Aa evet güzel dedi. Ondan sonra onlarla bir freshman kadrosu kuruldu.
Yani ne kadar insanlar bu Freshman'e hakimler, ne kadar varlığını biliyorlar bilmiyorum. Ama bu muhabbet doğru yani. Gerçekten canlı yayınlardan yetenekler seçildi ve alındı.
Sonra peki ne oldu onlara?
Onlarla biz aslında projeye başladık. Yani hepsinin içine dahil olduğu projeye başladık. Proje biraz kabız bir projeydi. Yatırımcının bir fikri var. Projenin içindeki sanatçıların bir fikri var. Poppy'nin bir fikri var. Benim bir fikrim var prodüktörü olarak bu işin. Beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu derken bir havada kaldı. Bir yerlerden bir şey beklemeye başladık biz. Hani ne olacak kayıtlar vesaire falan, bu Freshman nereye gidecek? Orada hiçbir zaman cevap gelmedi. Yani WhatsApp grubunda kaldı öyle.
Bunu da konuşmak isterim be. O zamanlar URBN'ın albüm yayınlayıp da insanların artık böyle reaksiyonlar verdiği zamanlar, bunların URBN'a zarar verdiğini mesela bizlerin de aynı şekilde düşünüyor musun?
Geri dönüşlerinde.
Evet.
Düşünmüyorum çünkü URBN daha yeni piyasaya çıkmış. Zarar görebilmesi için önce bir kendini ortaya atması lazım. Ya aslında mevzu neydi biliyor musun? Tepkiden Poppy'ye bir geçiş oldu ya.
Evet.
O kısaca şu demekti. Bundan sonra insanlara sallamak da okey. Bundan sonra hip hop yapmamak da okey. Bundan sonra her şey okey. Sırf işin içinde drama var diye nerelere geldi konu. İnsanlar bunu seviyor. Biz de bunun farkındayız. Zarardan çok bize reklamı oldu. Bir yerden sonra biz bunu alıp bambaşka bir yere götürecektik.
Bence de bir şeylerin doğal ilerlemesi güzel. Sizin de hani aynı şekilde yapılan mesela kötü yorumları kendiniz video çekip dalga geçtiğiniz şeyler falan. Yani bunların hepsi aslında böyle planlı gidiyormuş gibiydi. Hani bize şunları diyecekler, biz şunları yapacağız. Tepki'nin bir tane ünlü videosu vardı ya hani. Bu çocuk olur ama nasıl olur? Plana uygun ilerliyor gibiydi ve izlenme sayıları falan da Türkiye piyasasında biliyorsun. Biz yani dinleyici olarak bunu düşünüyoruz. Bazı manipülasyonlar olduğunu düşünüyoruz. Manipülasyonsuz ise çok güzel sayılar da elde ediyordu aslında bence. URBN'a sonra ne oldu?
Dedin ya işte ünlü bir videosu var. Bu çocuk olur ama bu çocuk şöyle olur, bu çocuk böyle olur. Olanlardan bir tanesi buydu. Yani bizim birçok fikrimiz vardı. Çünkü bizim yeteneğimiz, bizim vizyonumuz. İşin içine bu çocuk olur ama bu çocuk şöyle olur, bu çocuk böyle olur
URBN bitti ya zaten kanka. URBN'lık bir şey yok. Sadece Kimera kaldı URBN'da. Bir şey üreten. Yok yani URBN yarrağımı yedi.
muhabbeti girdiğinde bizim bütün yeteneğimiz, bizim bütün
Buji akmıyor valla. <laughs> Kanka bunu açtım baktım.
fikirlerimiz bir anda böyle puf kayboldu. Çünkü bir şey söylüyorsun, olmaz.
URBN kalbimizde yaşıyor ya. Bu şey için açtım bunu. Cidden Arel ne diyecek merak ediyorum. Ben videoyu izlemedim. Hatta videoyu bir buçuğa alabilirim istiyorsanız. Ve bizim deneyimlerimize ne kadar örtüşüyor bu. Çünkü bak URBN'la ilgili ben 50 tane video yapmışımdır. Niye yaptım? Enayiyim çünkü kanka. Ya, yalan yok, izleniyor diye yaptım. O ayrı mesele. Bak mesela şurada URBN Freshman'in detayı anlatılıyor. Ne olduğu ne bittiği bilmem ne falan filan.
Bu olmaz. Şöyle olmasın bence. Yok öyle olacak o. Böyle böyle zamanla olmaya başladı. Yeni fikirler sunmamaya başladık. Fikirlerin dinlenmediği yerlere artık fikirleri sunmamaya başladık.
Eyvallah.
Ve biz ekip içinde birbirimize pasladık bu fikirleri.
Para.
Beto şöyle bir parça var elimde. Beto diyor ki süper. Ice şöyle bir muhabbet var. Ice diyor ki okey. Biz kendi aramızda bir şeyler yapmaya başladık. Bunları sunmaya başladık. Finalde biz bunları biriktirdik. Biz bunları yaptık. Hadi insanlara sunalım bakalım çıkarabilecek miyiz, yapabilecek miyiz, edebilecek miyiz konusuna geldiğimiz zaman URBN zaten hakkı ortada yoktu.
Yemedi bu arada. En çok ben yedim.
URBN sadece reggaeton mu olacaktı yoksa içerisinde yani sizin çeşitli şeyler yapma fikirleriniz de var mıydı?
En başta sadece reggaeton olacaktı. Yani o ilk albüm var ya herkesin duyduğu albüm.
Evet.
O sadece reggaeton olacaktı. Ondan sonra bize ne kadar bir özgürlük tanınacaktı onu bilmiyorum. Çünkü URBN daha kurulmadan önce o zamanlar Tepkili aynı evde yaşıyorduk. Ben, Wes, birkaç kişi daha. Her sabah zaten aşağıdan böyle reggaeton ritmini duyuyorsun, öyle uyanıyorsun.
Hı hı.
Aşağı iniyorsun, Tepki spor yapıyor, reggaeton çalıyor falan. Ondan sonra biz farklı farklı projelere girmeye başladığımızda ufaktan bir Olabilir şeyini gördük onların gözünde. Hani bu olabilir, şu olabilir. Çünkü orada yani hiçbirimiz Kimera hariç hiçbirimiz reggaeton yapan insanlar değildik daha önce. Bir yerden sonra öyle ya da böyle farklı canlılara, farklı kafalara evrilecek bir muhabbetti.
İçindeki bazı isimlerle de benim önceden de hani tanışıklığım, konuşuklukluğum
Böyle benim bildiğim tepkinin planı şeydi. Reggaeton'la label'ı açıp açılışını yapıp daha sonra tabii bunları serbest bırakmaktı diye hatırlıyorum. En azından ya benim bildiğim o. Başta tepki alıp hani ilgi üzerlenip daha sonra normal bir şekilde piyasanın içine geçme tarzı bir şey vardı ama yaşanamadan bitti. Yazık etti ya Kontkus. Mesela değil mi? Yok geç kalma, daha yayınlamadık kanka, 20 dakika var release'lere.
vardı. Farklı tarzlarda da böyle güzel yaptığı şarkılar vardı. Müziğin de ırkçılığı gibi geliyor. Hani tek bir tarzda müzik yapmak. Artık günümüzde hani Travis Scott gibi isimler de, Drake gibi isimler de bakıyorsun bir gün drill tutuyorken onlar da drill yapabiliyorken öteki gün işte dediğin gibi biraz daha İspanyol müziğine kayabiliyorlar yani. Kendini sanki sınırlamaması lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu arada birkaç tane bizim şeyimiz var. Onay almayan ama bizim çok severek yaptığımız parçalar var. İstersen onlardan da biraz dinletebilirim sana.
Olur ya bu arada. Merak ederim.
Beto'nun çok sevdiğim bir parçası var. Onu dinleteyim sana.
Tamam ama bunları göstermeyeyim.
Bunları gösterebilirsin. Bunların telifi ya da bunlar dinlenemez, bunlar şey yapılamaz diye bir şey yok. Bunları hatta göstermen daha iyi olur ki insanlar biz reggaeton yapılmaya mecbur bırakıldığımız dönemlerde neler de yapmak istediğimizi görsünler, anladın mı?
Ha, anladım.
Bir tane yorum var, o benim içimde en büyük içimde kalan nokta o URBN'la alakalı. Hangi klibin altında bilmiyorum, emin değilim. Tamam hadi güldük eğlendik, artık bize gerçek albümü verin. En azından hani senin vesilenle bir dinletmiş olalım biçtir.
Anladım, anladım.
Neler yapıyorduk biz o zamanlar stüdyonun. Tabii bunlar Papi stüdyoda yokken, Papi varken tövbe haşa.
Unuttum bir günde kendime yalan söyledim. Yoruldum köşede yanında kalamam dedim. Güzeldi günlerimde böylesini görmedim. Uzakta durma sen bugün sana ben gelemedim. Ezildi kalbim aha, kalmadı vakit daha. Dönüyor yine dünya bunun için çare yok. Eksilen duygulara, sayılan zamanlara, edilen laflarım artık hiçbir çare yok.
Yılmaz bakarım.
Ezildi kalbim aha, kalmadı vakit daha. Dönüyor yine dünya bunun için çare yok. Eksilen duygulara, sayılan zamanlara, edilen laflarım artık hiçbir çare yok. Çare yok, çare yok, hiç çarem yok. Yok, hiç çarem yok.
No Joke güzel bu arada ya.
Eyvallah, eyvallah. Biz de çok beğenerek yaptık bunları zaten.
Biz Beto'yla daha önceden bir tane partide tanışmışız. Böyle URBN'dan falan çok önce.
Bahsetti bana.
Ben onu hatırlamamıştım. Yani ben oradaki imajıyla URBN'daki imajı çok farklıydı. Orada görünce cidden <laughs> tanımadım onu. Sonra o hatırlattı bana.
Beto ne o imajı yapmak istiyordu, ne o tarz müzik yapmak istiyordu. Yani Beto'nun videosu yaptığı şarkının altına gelen yorumlar birebir çalmışsın. Fade alakran, fade alakran. Ben sordum. Niye çaldınız oğlum şarkıyı? Yani çaldınız madem şöyleymiş olay. Bu şarkı referans olarak verilmiş. Denmiş ki bu tarz bir şey yap. O da almış onun beatini. Nasıl bir şey yapabiliriz abi diye sunulmuş. O da demiş ki aynısını yap.
Kim bu aynısını yap diyen?
Gerek var mı söylememe?
Tepki tamam.
Yani ben anladım ama şu anda herhalde izleyiciler de anladı.
İzleyiciler anlamıştır ya tepki.
O zaman
Yani bundan rahatsız yani
Şarkı harbiden iyiymiş. Abi bak şunu diyorum. Zaten Beethoven Matt'la yaptığı bir şarkısı vardı ya URBN'dan önce. Abi 50 kere dedik zaten. Bu adamların solo işleri çok iyi. Asıl mesele reggaeton yapmayacaksın köpek diye kırbaçlanma olayı.
Tepki değil sus papi demiş.
Betto yani.
Volker hoş geldin.
Özellikle imajından vesaire çok rahatsız çünkü yani Beto Ümraniye'de doğmuş büyümüş. Bir ağırlığı var, anladın mı Beto'nun öyle.
Hala URBN'da devam eden birisi var mı?
Olabilir, olmayabilir. Ben bayağıdır duymuyorum Urban'la ilgili bir şey.
Bence çeşit olması çok güzel olurmuş yani. İnsanların böyle farklı yönleri ya da kendi istediği ve beğendiği şeylerin de ortaya çıkması, biraz daha özgür olmanız şeyi arttırıyor bence.
Açık konuşayım, ekipteki hiç kimse kötü değildi.
Üretimi falan da arttırıyor şimdi.
Sadece reggaeton sıçıyordu.
Yani biz istediğimiz şeyleri yapamadıktan bir süre sonra artık biz zaten bunları yapsak da yaptırmayacaklar bize. O yüzden biz yapmayalım en iyisi kafasına girdik. Herhalde yani bizim vizyonumuz, yaratıcılığımız vesaire. Söylediğim gibi aramızda da bir tek Kimera reggaeton yapıyordu. Sonuçta böyle oldu haliyle.
Senin nezdinde sorayım. Kırgınlıkların ya da verilip de tutulamayan sözler var mıydı?
Tabii ki var. Yani o hikayeyi atma sebebim o. O hikayeyi atmadan hemen önce kendisine de zaten ben sesli mesaj attım. Çok fazla sözler verildi. Çok fazla bekletildi insanlar. Çok fazla olacak, olacak, az kaldı. Şöyle şeyler olacak, böyle şeyler olacak dendi. Ama finalde belki %10'unu falan gördük, yaşadık yani. Geriye dönüp baktığım zaman hala oradaki hiç kimseye karşı böyle içimde bir nefret yok. Hala bugün seviyorum. Söylediklerimi söylüyor olmamın sebebi de zaten ona karşı beslediğim sevgiden aslında.
IC'di aynen.
Sevmediğin birine karşı ne kadar kızabilirsin? Zaten ben çocukluğumdan beri adamın hayranıyım YouTube'da, hatta bunu izleyenler girip bakarlarsa Tepki, Gece Mavisi 10 dakikalık versiyon instrumental diye. Benim 11 yıl önce YouTube'da onun bir şarkısının beatini looplayıp yüklemişliğim var. O kadar seviyordum yani. Daha önce attığım mailler var ona. Ben o zamanlar işte un arabasında un taşıyorum falan. Bir bakıyorum telefonuma mail gelmiş, kardeşim işte senin daha yolun var. Tamam amına koyayım ben senin yanına geleceğim diyorum. Çalışıyorum, didiniyorum falan. En sonunda adamın yanına gidiyorum. Adamın yanına gidince de ne oluyor? Böyle olacak, şöyle olacak, şöyle olacak, şöyle olacak. Tamam abi eyvallah okey. Bir olmuyor, iki olmuyor, üç olmuyor. Olabilir, sıkıntı yok. Dört olmuyor, beş olmuyor, altı olmuyor. Olabilir, sıkıntı yok. Ama bir yerden sonra başkalarının hayalleri için kendin çalıştığını hissediyorsun. Yani sen başkalarının hayalleri için çalıştığını hissediyorsun ister istemez. Çünkü senin için
Genel olarak aslında işte çalışmak öyle değil mi ya? Hani işveren için çalışırsın zaten. Adam daha zengin olsun diye, adam istediğini yapsın diye, adam karısına daha iyi bir araba alsın diye falan çalışmaz mısın zaten? Ya burada biraz da müzik olduğunda iş işte ruha, yaratıcılığa, bir tür şeye bağlanıyor. O ayrı hikaye ama genel olarak öyle değil mi zaten ya? Her diye bir şey yapıyoruz.
olacak deniyor. Senin işin olmuyor. Sen oturuyorsun stüdyoda, işini gücünü bırakmışsın, orada kalıyorsun, yaşıyorsun. Dostlarına soruyorsun ya ne yiyeceğiz bugün, nasıl yapacağız falan filan diye.
Okey.
O günü hiç unutmuyorum. Stüdyodayız, oturuyoruz, konuşuyoruz çocuklarla. Ne yiyeceğiz bugün, ne yapacağız, nasıl edeceğiz falan filan. Abimiz geldi stüdyoya elinde kahvesiyle. Ne yapıyorsunuz? Abi işte ne yiyeceğiz, ne yapacağız onu düşünüyoruz. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım ben de? Telefonda o sırada bir şeylere bakıyor. Ne oldu, niye yiyemiyorsunuz siz? Abi işte durumlar böyle, paramız yok, çıkaramadık. Hiç mi paramız yok? Şu kadar var.
Bir saniye. Soru soruyorlar neyse.
Tamam onunla yiyin. Onunla yiyin dediği para da bu arada bir kişiyi
Ne oldu? Arel tek sana bir şey yapmadı kardeşim. Papi yaptı sana onu anla önce. Arel birisi mi sövdü? Sövmedi ya. Babam yok ki oğlum evde. Korku oyunu yaparım. Ha ne diyordum? Ha dur dinleyelim şunu.
doyurur doyurmaz öyle bir para. Ve bu sırada kafasını hiç telefondan kaldırmıyor bir şey.
Dur.
Tamam onunla yiyin. Onunla yiyin dedi yemiyorsunuz siz. Abi işte durum düşünüyoruz. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım ben de? Telefonda o sırada bir şeylere bakıyor. Ne oldu? Niye yiyemiyorsunuz siz? Abi işte durumlar böyle. Paramız yok. Çıkaramadık. Hiç mi paranız yok? Şu kadar var. Tamam onunla yiyin. Onunla yiyin dediği para da bu arada bir kişiyi doyurur doyurmaz öyle bir para. Ve bu sırada kafasını hiç telefondan kaldırmıyor. Bir şeylere bakıyor. Elinde kahvesini yudumluyor. Abi biz açız diyoruz.
Bayağı alenen yanındayız ve bir stüdyo dolusu adamız yani. Hepimiz de senin kardeşim dediğin insanları. Senin için buradayız hepimiz. Her şeyden önce. Çünkü bize öyle söyledi. Her şeyden önce benim olmam lazım. Her şeyden önce bana fokuslanmanız lazım. Çünkü ben tepkiyim. İlk önce ben olursam ben sizi var edebilirim. Bir yerde baktığın zaman bu mantıklı. Sen tepkisin. Tamam biz sana odaklanalım vesaire ama yani karnımız acıktığında biz sana odaklanamayız. Karnımızın açlığına odaklanabiliriz sadece.
Abi evet. Bir oluşumdaysan onun içerisinde aile gibi hissetmen gerekir ve bir aile içerisinde yani bir kişi mutsuzsa hepimiz mutsuz olmalıyız.
Arel'in diksiyon çok iyi ya.
Bir kişi konforsuzsa hepimiz konforsuz olmalıyız. Belki de bu günümüzün dünyasına çok uymuyor yani ama benim için hani cidden böyle. Hepimiz beraber olacağız.
Benim için de öyleydi. Zaten bir tane koskoca benim Instagram'da bir tane postum da var, hatta arkamda duruyor. Hepimiz şöyle olmalıyız, hepimiz böyle olmalıyız. Bayağı biz ders gibi ilk başta bunları konuştuk. Daha URBN başlamadan önce resmi olarak. İşin içine girdikçe, böyle şeylerle karşılaştıkça biz kendi aramızda bir aile olarak kalmaya devam ettik. Ama abimiz hep bizden bir uzaklaştı böyle.
Bir tık yavaş aynen.
Kendi yörüngesindeydi. Ona evi, arabası da verildi
Harbi bir yumru domates al menemen yapamadınız mı harbiden ya kanka? O da var ya. Harbi doğru diyorsun.
yatırımcılar tarafından. O işte artık gidiyordu bir yerlere, geliyordu vesaire. Planları yapıyordu. Böyle olunca biz o biraz uzaklaştı bizden. Ama biz kendi aramızda yani işte Beto, ben, Ice, Dians, kimse hep bir aradaydık zaten. Beraber yatıyorduk, kalkıyorduk.
Dışarıdan çünkü şey gözüküyordu ya URBN. Hepiniz sürekli tatildesiniz. İşte pahalı kıyafetler giyiyorsunuz. Hep keyifli. Hani size sanki bir bolluk verildi. Onun içerisinde rahat etmeniz gerekirken ne oldu da hani dışarıdan işte işler kötüye gitti ya da ayrılık noktasına gitti. Dışarıdan bakan insan buna çok şey veremiyor, mantık veremiyor. Bu yüzden böyle içerisinden duymak da açıkçası bizim için de hani hem üzücü hem rahatsız edici oluyor ya.
Biri bir yorum yapmıştı bizle ilgili. Demişti ki MOB'yi MOB yapan şey çocukların gerçek olmasıydı. Sen şimdi çocuklara Gucci'ler veriyorsun, bilmem neler Prada'lar veriyorsun. Gerçekçi gelmiyor bize. Yani belki gerçekten rahat olsaydık o kadar gerçekçi gelebilirdi ama değildik yani.
Evet.
Biz gerçekten oturup böyle ne yiyeceğiz diye düşünüyorduk böyle stüdyoda.
Çok iyi yorummuş bu arada.
İşte nasıl yapacağız, arabaya benzini nasıl atacağız diye düşünüyorduk.
Çimera menemen mi yer?
Ama kameralar açıldığı zaman böyle arkamıza yaslanıyoruz, sırtımızı dikleştiriyoruz. Bize veriliyor mesela. Bak Turkish Producers tişörtü veriliyor, giyiyoruz. Anladın mı?
Ama o aslında fuck Turkish producers aslında.
Benim fikrim değil ki, ben nereden bileyim aslında.
Yani bu artık şey noktası nerede oldu? İnsanların ya bu iş olmuyor, biz artık kendi yolumuza bakalım dediği nokta neydi?
Basketbol sahasında çektiğimiz klipler var ya bireysel olarak. Onlar çekildi, yayınlandı. Sonra Panter oldu, bir şeyler oldu. Yatırımcı tarafından bir güvensizlik başladı. Fonlar kesildi, Papi bir şey istiyor, olmaz bu denmeye başlandı. Kulaklarımıza hep bir şeyler geliyordu. Aslında bunun aslı böyle değil, aslında bu bütçenin aslı böyle değil, aslında şunun şeyi böyle değil falan filan diye. Bildiğim kadarıyla yatırımcı tarafına da verilen bazı sözlerin tutulmadığı durumu söz konusu. O dönemde, o süreçte karar alındı WhatsApp grubundan. Sezgin abi dedi ki ya bizim prodüktörümüz Arel mi? Arel. Tamam, bundan sonra Arel ne diyorsa o. Böyle bir vibe'a girdik. Ben de işte mutlu oldum. Artık istediğimiz şarkıları yapabileceğiz. İstersek R&B yapacağız, istersek trap yapacağız.
Evet, yetki verme olmuş o size.
Tam o süreçte fonlar kesilince bir anda galiba araları da mı bozuldu, ne oldu, bir şey oldu böyle bir gün, hatta bayağı kötüydü Kerem abinin durumu stüdyoda. Biz Beto'yla yanındaydık. Bunun sebebi de söylediğim gibi bazı güvenler kırıldı, bazı sözler tutulmadı. Böyle olunca da işte bir kişi mesela ilk önce Ice gitti. Ben dedi gidiyorum yani.
Abi bende bir bilgi var. Tamam, bende bir bilgi var. Tabii ki de yayında söyleyemem bunu. Ama yani bilseniz wow dersiniz.
Bunu da merak edin. Yani tamam, siksen vermem ama bu bilgiyi. Ağzımdan çıkmaz yani. Ama bende bilgi var yani beyler. Anon iki tane hesaptan öğrendim. Random time kanka var yani.
Burada bize verilen sözler tutulmuyor. Size verilen sözler tutulmuyor. Size verilen sözler tutulmadığı için benim artık burada
Ice bayağı tüymüş yani oradan.
yapacak bir şeyim yok o zaman dedi. Ve Ice Kid de, bu arada şöyle de bir şey söyleyeyim. Sözleşme diye bir şey yok. Kağıt kalem sözleşme hiçbir şey yok. Biz sadece oradayız yani.
Bu ama iyi bir şey değil mi sizin için?
Sürdürülebilirlik olarak baktığın zaman değil. Ayakta kalabilseydik ve başarı elde edebilseydik hayal ettiğimiz gibi sözleşmede en azından bizim neyi hak ettiğimiz, bizim neyi alacağımız yazıyor olacaktı. Ortada böyle bir şey yok. Hani Panter izleniyor, dinleniyor. Bizim şarkılarımız izleniyor, dinleniyor. Biz buradan ne alacağız, ne vereceğiz hiçbir şey bilinmiyordu yani.
O konuda belirsizlik. Ben şu açıdan işinize gelir gibi düşünmüştüm. Sizi zorla işte burada devam edeceksin, bunları yapacaksınız gibi bir yükümlülük vermiyor. Ama dediğin gibi öteki açıdan da ne olduğunu, hak edişlerinizi bilmiyordunuz yani siz.
Hak ettiğimiz şeyi bilmiyoruz. Profesyonel hissettirmiyor. Güvencemiz olduğunu hissetmiyoruz. En ufak bir problemde dağılır gibi olan bir oluşumun bir de sözleşmesinin olmaması bizi hep şu korkuyla yaşattı ya. Ya bu sıkıntı büyürse ve bu işin sonu olursa?
Bu dönemlerde demiştin işte en son dönemlerde artık ben böyle yorumladım daha doğrusu. Elini omzumuzda hissetmiyorduk gibi bir hava aldım söylediklerinden. Tepki gemiyi ne zaman terk etti?
Aslında böyle tam bir finali yok URBN'ın. Tam şu zaman oldu demek mümkün değil çok.
Gürcistan'a gitti ve kumar yayınlarına başladı. Yani resmen dedi ki artık yani ben boş verdim bu tarz şeylere. Buradan para yapacağım. Ondan sonra kendi işime bakacağım gibi gözüktü yani bize dışarıdan.
Böyle bir konuştu bana. Böyle bir manevi konuşma yaptı 20 dakika kadar. Ondan sonra dedi ki kardeşim dedi eğer beni dedi seviyorsan bana de ki abi ben seni seviyordum. Bana mesaj at. Sevmiyorsan da ben seni zaten sevmiyordum. İyi oldu böyle oldu diye mesaj at. Ben dedi bunu bileyim dedi kapattı. Sonra biz zaten görüşmedik. Birkaç gün geçti. Gürcistan'a gitti zaten. Bağlantı tamamen koptu. Artık ben onu arasam hani ben seni seviyordum ama hani tek sıkıntı bende miydi gerçekten ya da ben seni sevmiyordum falan filan ki seviyorum söylediğim gibi adamı hala. Söylesem bile bunları artık işin geri dönüşü yok. Çünkü sen oraya gitmişsin. Buraya gelemiyorsun. Anladın mı?
Abi hip hop dünyasından bir URBN geçti yani böylelikle.
Ya sorma, benim çok içimde kaldı çünkü şimdi dönüp bakıyorsun daha önce adamın
Şimdi iki tane sorum var. Şimdi dediği gibi URBN'ın tam bir abi el işaretleriyle anlat. <laughs> Bu arada ben Subway Surf'e böyle bayağı bir odaklandım az önce de URBN'ın tam bir bitiş yok, tam bir finali yok. Ama şey olayı var. Abi URBN içindeyken mesela Ice çıktığı sıralarda, Ice çıktıktan bir süre sonra falan Tepki zaten Gamdom'la falan görüşüyordu. I think so. Yani Tepki hala URBN'la aktifken zaten Gamdom muhabbeti mi yaşanmış? Öyle bir şey oldu zaten. Yani daha sonra bu güvensizlik falan artmaya başlayınca yatırımcıdan anlaşamayınca da kanka adam gitti Gürcistan'a. Zaten hala URBN'dan bu duyuruyu yapmadan önce bir ay önce aşağı yukarı kumar yayını duyurusunu yapmadan bir ay önce zaten Gürcistan'a gitti, bir 2-3 gün kaldı, geri geldi Tepki. O sıra olayı halletti zaten. Ve o sıra hala URBN aktif olarak şarkı çıkarıyordu. Hey Siri falan yeni çıkmıştı o dönem galiba. Bütün bunlar olurken. Ve o sıra hala URBN Freshman'dekiler şey bekliyordu. Abi bize bir cevap verin falan diye mesaj yazıyordu gruplara. Freshman'e de ben şimdi yurt dışındayım dönünce bakacağım tarzı olaylar dönüyordu. Yani Freshman yalan oldu. Bu adamlar yalan oldu. Ice mesela bayağı akıllılık etmiş. Direkt önden anlamış. Kendi şirketine gitmiş tekrardan, Supreme Kids'e gitmiş.
mevzuyu. Bu adam Panter'den bir süre sonra hemen bu şeyler, yatırımcının şeyleri kesilmiş. Yatırımcı demiş ki ne oluyor amına koyayım, o kadar para veriyoruz bir şey gelmiyor. Ay evet, ay şu an kafayı yemiş gibi ya. Abuk subuk hikayeler falan atıyor, bilmiyorum ne olacak.
Elinden geçen sanatçılar, işte Motivesi'dir, Uzi'sidir, herkesin bildiği isimler vurdular gittiler. Şimdi URBN'a dönüp bakıyorsun, bir de işin içindesin, yeteneği görüyorsun. Diyorsun ki bu çocuk da aynı o çocuk gibi sahneye çıkabilir, böyle şeyler yapabilir. Ben bu konuda mesela Beto ile Ice'a çok güveniyordum, inanılmaz güveniyordum. Onlar böyle bir sahneye kameranın karşısına çıktığı zaman adamların gözünde hiçbir endişe görmüyorsun.
Çok yetenekliler aynen.
Hı hı.
Adamların gözünde hiçbir acaba görmüyorsun. Hepimiz de yetenekli insanlardık. O yüzden diyorum ki ya keşke böyle olmasaydı. Keşke bazı güvenler kırılmasaydı. Keşke bazı sözler tutulamıyor olsa bile bu sözlerin tutulamayacağı ihtimali bize bir ucundan çıtlatılsaydı ve yeri geldiğinde keşke bizim de fikirlerimiz dinlenseydi de yardımcı olabilseydik biz bu süreçte. Ne kliplere ne şarkılara herhangi bir katkımız hiçbir zaman olamadı. Abicim ben tepkiyim ya. Benden iyi mi bileceksin? Bu olacak ya. Bu tutacak diyorum ben sana.
<laughs> Abi bu arada geçen böyle Soprano yayınında söyledi tepkiyle alakalı. Adam dümdüz şunu dedi. Abi tepki varken dedi bizi dinlemiyor dedi. Biz tepki her şeyi biliyor. Tepki tam bunları sen kelime kelime bunu söylemedi ama genel olarak dediği şey şuydu. Tepki orada Allah, onun dediği şeyin dışına çıkamıyorsun. Sürekli bize bir bok parçası gibi işte benden iyi mi bileceksin, siz kimsiniz falan tarzı bakıyordu dedi. Direkt yani bunu böyle Soprano bu tarz bir şey söyledi abi. Kendi yayınında söyledi.
Tamam abi öyle olsun hadi.
Valla vakit ayırdığın için de teşekkür ederim.
Aynısını URBN'a da yapmış.
Bence insanlar da bazı şeylere daha dışarıdan ön yargıyla yaklaşacağına daha
Abi çok kısa ya bu. Devamı yok mu mesela bunun?
sempatili de yaklaşacaktır.
Yani
Şahsen benim bu öyle oldu. Umarım bunlar sizin bu kadar canınızı sıkıp da böyle motivasyonunuzu kırmaz ve belirli zorluklar da yaşasak kendimize olumlu bir şey çıkartırız ve daha iyi şeyler yaparsınız diye devam ettirir. Kesinlikle böyle bir amaç değerlendirelim.
tepki olsam ben de olabilirim. Kanka tepki olsan ya bak egolu olmak mesele değil. Ben de egolu bir insanım. Egolu olursun ama burada Arel yarım saat konuşsun dinlerim ya. Bu arada hiç sıkmaz Arel'in konuşması. Mesele egolu olmak değil. Tepkinin egolu olması ya, değil mi? İnsan egolu olabilir ama egolu olsan bile ya bu insanlar sana bu kadar emek vermişken, güvenmişken, bel bağlamışken, evinde kalmışken, zorluk çekmişken bu zorluğun şeyini, saygısını, respektini geri vermen lazımdı o insanlara ya. Kanka ben tepkiyi çok seven bir insanım. Yani açık konuşayım. Bayağı ayran gibi bir insanım. Ama şu olaylar falan mesela çok feci canımı sıkıyor. O konuda en azından. Ama en azından içlerinden birisinin çıkıp böyle bunu anlatmasını hoşuma şey yoksa bak Hey Siri mesela 1 milyon olmuş neredeyse. Ya hani proje iyi gidiyormuş. Yani ben şakasız hani geçen sene hatırlarsanız abi rap gündeminin yarısı URBN'dı. Yani URBN'dı abi. Yani rap gündeminin yarısı, evet amyalarım yazmış birisi. URBN'dı. Çok feci bir şekilde bunu konuşuyorduk. Ama dinlenmese bile konuşuyorduk. Ya bu elemanlar eğer mesela Sezgin Taşkıran evet bundan sonra prodüktörümüz Arel, o zaman kararları Arel versin dedikten sonra bu yatırım bu seviyeye çekilmeseydi ve bu ekip bu seviyeye dağılmadı, o güven kırılmasaydı en azından Panter'den sonra Hey Siri'den sonra da Hey Siri'den sonra birkaç isim ya mesela Wes, ne bileyim Beto falan kendilerine özgür rahat bırakıldığı bir şey açsaydı Papi açayım. Ya bence Urban'ın devamı gelebilirdi ya. Bu hikaye burada bitmemeliydi gibi geliyor bana ya. Çok sikik bir yerde bit. Mesela burası eski şey kanalı. Maze'in kanalı. The Maze. Baksana en çok dinlenmiş şarkılara bakın abi. Adamlar hani Maze zamanı falan da şarkı yapıyorlardı. Hey Siri. 3'te Panter var. Ya Siri açıldı amına koyayım. Yani baksana kanka şuralara. Urban şey giden bir projeydi ya. Fena gitmeyen bir projeydi. Kimera'nın kıyafeti ona çakışanı, Kimera'nın sözleri ve altyapı konu olarak alakası bence Kimera batırdı şarkıyı. Kimera şarkıyı batırdı zaten. Bu sahne niye var mesela? Bir de oturuyorlar bir de bunlar burada. Şurada duruyorlar, burada oturuyorlar, kalkıyorlar falan. Bak en çok oynatılan ana bak mesela. Buranın da Pro'da Arel değil mi? Aynen. İyi de yapıyordu ya kral.
Papi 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 chulo. Bir de bizimkini ye mami. Papi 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 chulo. Bir de bizimkini ye mami. Papi papi chulo. Alayına como loco.
Öyle öyle C5 varken bunu demezsin.
Mahalleye yeni motto.
Ya abi açık konuşayım. Kötü değildi ya. Vallahi biz öyle tepki verdik ama o kadar kötü değildi bunlar ya. Türkiye bunu hak ediyor yani ben. Ama dedim ya bunun forslanması insanlara falan kötüydü. Abi ICGG çok iyiydi ya. Neyse release'ler başlıyor. Durun release'lere bakalım. Şimdi bu kadar eski iade ettiğimiz yeter. Dislike varmış. Eski iade ettiğimiz yeter. Abi galiba klipli Motive Lize vardı.